Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Melisa ne yapıyorsa bilmiyoruz.
Ne yapıyorsun baba?
Babasını iyileştiriyor. Biraz hasta oldu Melisa'mız. Melisa çok geçmiş olsun.
Gidelim.
Teşekkür ederim.
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Oraya bakarak söyle ama.
Evet, biz bugün otele
Merhaba.
Merhaba.
geldik.
Ay, yaktın beni.
Böyle dinlenmek için, kafamızı dinlemek için. Melisa buraları dağıtmış tabii ki. Ama Melisa kendine her zamanki gibi bir şeyler almış.
Tamam.
Melisa göstereceğim mi sen?
Ne aldın sen? Göster.
Göster onu. Bu ne?
Arkadaşlarına.
Bak.
Hah, evet, göster.
Ne o?
Göster bakalım.
Gel açalım ne var.
Bakın.
Bakın arkadaşlar, gösteremedik.
Açayım ben.
Babası göster. Evet, Hello Kitty. Böyle sürpriz bir Chupa Chups gibi, lollipop gibi bir şey.
Hello Kitty. Evet. Şu anda babasını...
Ama babasını bilmiyorum, masaj mı yapıyor, ne yapıyor?
Kızım ne yapıyorsun? Ben anlamadım. Ha?
Babayı iyileştiriyor musun kızım?
Sen ne yapıyorsun? Ben hasta mıyım? Yasta mıyım?
<laughs>
E tamam niye o zaman? Ne yapıyorsun sen şu anda? Tamam ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Melisa?
Şey büyü mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
İllüzyon mu yapıyorsun bak?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Alıyorum.
Oluyorum da tam ben olmanı istemedim ki.
Melisa otur, oyuncaklarını gösterelim.
Hadi bak ya oyuncakları açalım gel.
Bugün bak bir sürü şey aldım Minisu'dan, Miniso.
Ver makası açalım bunu. Tamam anladım anladım.
Yeni
Hokus
Ay.
kalemleri de Melisa'nın böyle renkli renkli güzel bir kalemleri var.
hokus pokus yapıyor ver. Hadi makası alabilir miyim? Ha verdin. Tamam açıyorum. Kapat gözleri bakalım ne çıkacak. Kapat gözleri.
Melisa da o taraftan açıyor babası.
Yardım edelim.
Bana yardım etmesen daha hızlı açarız bence.
İki makas aldı kendisine Melisa. Makasları seviyor. O yüzden. Ama çok dikkatli tabii ki kullanıyor.
Açıyoruz. Hazır mıyız?
Melisa gözlerini kapat.
Kapat. Neyse şu anda
Melisa neyle meşgul anlamıyoruz.
bence illüzyonist olacak yani ileride.
<laughs>
İllüzyonist yapacak. Şey, yeteneksizsinize katılır artık.
Top gibi yapmışım.
Acun abisi elinden tutar onu.
Top gibi yapmışım.
Top gibi mi?
Evet.
Gücü.
Ne çıkıyor?
Evet, ne? Bakalım. Aa, ne çıktı babası içinde?
Oh my god.
Ne çıktı?
Böyle.
Her zamanki gibi bizim sevdiğimiz şeyler, stikerler. Ay, buradaki çok tatlı.
Hani böyle bir şey var. Şöyle bir şey var. İşaretleme oldu herhalde.
Bu ne? Aa, evet, cetvel gibi böyle bunu kullanarak işaretler yapacak.
Bu ne? Bu ne?
O ne baba? Annesi o ne?
Bu ne?
Aa, o şey böyle yuvarlayan var ya babası böyle.
Ha anladım.
Bak Melisa. Böyle böyle yapacaksın. Bak böyle bak.
O stres topu. Bak bir dakika ver bana.
Bak bak öyle hop hop.
Bak böyle bak. Melisa bak bak.
Bak Melisa bak.
Bak.
Bak baba doğru yapıyor. Bak elinde tutup böyle hop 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 hop. Çok güzel bir şey. <laughs> Melisa yok. Şaşkın. Bakıyor ne yapıyor baba ya. <laughs> Beğendim.
Parmağımı kırmasın.
İçinde şeker var.
Bu ne? Annesi. Şey makyaj şey mi?
Sonra yüzük var. Böyle bir yüzük. O ayna sanki ama Melisa onu farklı şeyler için kullanıyor.
Saçı.
<laughs>
Kızım her şeyle saç taranmaz.
Bu ne? Bu da şey sanki böyle, değil mi? Oyuncak gibi mi nedir anlamadım. Bu defa enteresan bir şeyler çıkmış.
Bir de bunlar var böyle. Bak böyle tarak var annesi.
Ha, bu Barbie'leri için. Bu kullanışlı zaten.
Bak.
Barbie'leri için kullanır.
Bu ne?
Buralarını kaldıracağız babası, yan taraflarını.
Parfüm makinesi var.
Evet bakalım. Bak böyle kaldırdı. Bak göster. <laughs> Melisa her şeyi kendine kullanıyor.
Parfüm var burada böyle.
Böyle tarak Barbie için.
Boz, boz, boz. Parfüm işte.
Evet, parfüm Barbie için.
Bu ne?
Mesela çok yumuşaktı arkadaşlar.
O deterjan güzelmiş her şey.
Hiç şey yok. Aha.
Plastiği güzelmiş.
Plastiği yumuşak olduğu için zarar vermez bu. Bu da fön makinesi.
Parfüm mü sürdün yüzüne? Annesi parfüm sürdü. Ha, o da şey.
Oh my god, her şeyi sürüyoruz.
Makyaj mı yapıyorsun sen?
Böyle bir şampuan gibi bir şey çıktı.
Ha?
Bu da ne aşkım? Bunu da bir göstereyim.
O ne baba? Onu da ver anneye.
Bu da parfüm. Sarı parfüm.
Ha, bunu sevdim ya. Bunu bana ver kızım.
Bence çok güzel.
Bak bu böyle. Bak tek elle yapıyorsun. Bak böyle. Bu stres topu.
Melisa bugün sanki güzellik salonuna gelmiş gibi.
Ha, evet ben bana da.
Baksana bak.
Kendine şey makyaj yapmak için mi video çektin?
<laughs>
Ben anlamadım. Neyse bak bunu bana versene. Bu benim olsun mu? Ben bunu böyle işe giderken şey yaparım böyle.
Hayır. Hayır.
Hayır, hayır.
<laughs>
Neden? Babanın olsun. Hani biz takımdık.
Tamam, poşetin içinde ne var gösterir misin?
Bak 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 ne yapıyor? Bak bak bak.
Evet.
Bak oradan. Yap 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 makyajını yap. Can can yap makyajı. Güzel olmasın. Evet evet aynen. Bak buralarını da buralarını. Kim yapıyor bizim evde makyaj?
Yaptın mı?
Ben.
Başka? Başka kim yapıyor? <laughs> Daha gözlerinin altı kalmış. Buradan alıp sürsene gözlerinin altını. Ben yapamam ki sana. Bilmiyorum makyaj yapmayı. Evet evet aynen öyle aynen öyle.
<laughs>
Sonra da bana bak ben ayna görev yapayım. Ol bakayım. Aa olmuş. Aa olmuş. Çok güzel olmuşsun ya.
Tamam bakalım poşetinde başka ne var?
Tamam başka ne var? Hadi geç. Makyajın bittiyse bunları açalım hadi.
Ya bir bakalım ya. Merak ettim. Baksan nasıl dağıttım buraya Melisa.
Bir adet böyle ne bu?
Bardak.
Krom mu?
Yok babası, böyle farklı bir şey. Böyle baksana tatlı pembiş pembiş bir baksana babası, çok güzel ama.
Ana. Çok tatlı değil mi? Neyse benim olsun mu bu?
Ama babası bak böyle açılıyor. Burası da pipeti tozlanmasın diye böyle açılıyor, içiliyor ve sonra yeniden üzerine böyle kapanıyor.
Oo. Yani o zaman Melisa şu anda bunu kullanamaz annesi.
Kullanıyor babası, kendisi açtı zaten, bana gösterdi.
Evde kullanır, evde evde.
Bana gösterdi zaten.
Okula götürür mü bunu?
Melisa makyaj devam.
Okul biter. Okula mı? Hello Kitty var böyle.
Evet, okula da götür.
Ne bu?
Bir bakalım bant.
Yara bandı.
Yara bantları.
Bunu niye aldık kızım biz?
Melisa bir bakalım mı? İçindekiler hangi desen var?
Ben açayım istersen.
Aa, biz açmayalım, babası kızar.
Neyse açar mısın yara bandını? Ha? Aç baba. Hala makyaj derdinde.
Evet. Kendisi yırtar, açar ama bize izin vermez.
Yardım edeyim mi ben sana? Yardım edeyim mi aşkım? Yok, yardım et dedi. Biz takımız ya annesi.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Tamam.
Biz hangi takımlıyız?
He? Söyle bakayım.
Hangi takımlısın sen?
Nasıl söylüyorduk?
Bak babası saniyede açtı baba.
Evet.
Onu da makyaj yaptı. <laughs> Kızım ne yapıyorsun?
Biz
Baksana. Kapatmayı da kapattı babası ya.
makyaj malzemelerine para yetiştiremiyoruz. Neyse. Biz hangi takımlıyız?
Bir bakalım hangi...
Söyle bakayım.
Ay çok tatlılar. Bir bakar mısınız? Gözüküyor buradan arkadaşlar.
İnanılmaz tatlılar ya.
Oy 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 oy. Ne kadar güzel bir şeyler ya. Güle güle kullan.
Evet.
İnşallah gerek olmaz ama babası oyuncaklarına yapıyor ya.
Kullanmazsın umarım. Evet, aynen. Aynen aynen. Ha doğru.
Yani hasta oldular diye zaten.
Neyse. Biz hangi takımlıyız? Söyle bakayım. Siyah.
Bir dakika dur. Melisa bak orada da açıyor. Siyah Melisa.
Beyaz.
En büyük.
Tekrar.
Çak.
Beşiktaş. <laughs>
Çak. Adamsın. Of.
Şimdi sen başlıyorsun siyah.
Bu ne? Bir dakika, bu var.
Melisa şimdi sen siyah. Melisa şimdi sen siyah söylüyorsun.
Ha sen bağır. Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Evet.
Beşiktaş.
Yeah.
Uy, çok güçlü ya.
<laughs>
Kızım bu ne?
Bir bakalım.
Annemiz bu ne?
Bu da yara bandı. Kuromi ama yara bandı.
Tamam. Ha, o zaman onu açmaya da gerek yok herhalde. Açalım mı?
Evet.
Onu da mı açacaksın?
Yara bantlarını ne kadar...
Ama onu alırken sen dedin ki onu Aliye'ye alıyorsun.
Aa bak bu çok güzelmiş bak. Tamam. Aa bak pembesi de var baksana.
Kendine mi aldın? Vay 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 vay.
Bak bak bir de buna bak buna. Tamam dur veriyorum. Sen annendekini al, annendekini.
Vay vay vay, bunlara bakar mısın?
Bir dakika anneye göstereyim anne. Bir dakika anneye göstersin anne.
Hepsi Kuromi.
Nasıl pembe var burada baksana.
Babası Barbie de var. Barbie'yi bir aç bakalım.
Sen bunu gördün mü? Pembe.
Gördüm onlar da babası aynı.
Pembe miydi?
Hı hı.
Tamam.
Bak hepsini yırtıyor. Neden acaba Melisa?
Bu ne? Barbie.
Barbie. Onu da açıyoruz. <laughs>
Ben açabilir miyim? <laughs> Her şeyi de biliyor ya bu kız.
Ne oldu? Çıkmadı mı?
Yardım edeyim mi? Ne oldu? Açamayınca yardım et diyorsun değil mi? Sahte kuş. Hoppa.
Beyaz.
<laughs> Su vermiyor ki.
Ver bir bakalım. Göstereyim arkadaşlara Melisa ya.
Açmaya.
Bir bakar mısınız? Burada Barbie'ler var.
Melisa.
Tam boy. Oo, çok güzel bence bunlar. Babası baksana her birinde bir başka bir Barbie var.
Evet evet.
Ne yaptın kızım?
Yırttın mı? Oh my god. Yırttı yara bandını.
Ha açmadı ama.
Evet, sağlık olsun. Bir şey olmaz.
Açmadı babası, açılmadı.
Evet. Bir adet ıslak mendilimiz var.
Islak mendil, Hello Kitty ıslak mendil. Hello Kitty ve arkadaşları. O da Hello Kitty ve arkadaşları ama başka.
Bu ne? Bu da pembe.
Pembe ıslak mendil. Melisa.
Bir adet fiş var.
<laughs> Ona bakmayalım.
<laughs> Bu var. Bu ne?
Babası o ruj. Kendine ruj almış.
Oh my god. Sen ruj mu aldın kendine?
Evet. O kapağıydı babası.
Açayım mı? Yardım edeyim mi? Ruj ruj.
Açalım onu. <laughs>
Dudağını yapacaksın. Ya makyaj günü falan mı bugün?
Açalım mı ruju?
Aç, istiyor musun ruju?
Açalım mı? Açma babası. Kapağını sadece bir gösterelim arkadaşlar.
Tamam aç.
Çok güzel bir böyle.
Kapağı da böyle. Böyle böyle. Sen buna bak.
Evet bir bak. Evet bu ayıcık da var. Böyle kapağını takılıyor. Bir takalım gösterelim arkadaşlara bir baksana. Yumuşacık bir de.
Ve son olarak ne geliyor?
Evet, Melisa'nın en sevdiği yemek.
Ne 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 ne.
Melisa sen en ne seviyorsun yemeği? Noodle başka? Ne yiyorsun çubuklarla? Sushi. Neden kızım? Neden alnına yapıştırdın?
Makyaj yapıyor. Kızım yolacaksın saçını ya.
Saçlarını da çekti.
Arkadaş benim için gidiyor ya.
<laughs> Bakalım bu çubuklara.
Ha şimdi saçlarını yapıştır.
Ya Hello Kitty, bunlar da Hello Kitty'li bir babası.
Saçlarını yapıştırma.
Bir baksana pembiş pembiş çubukları.
Gördü.
Bundan sonra sushi'yi bununla yersin, tamam mı aşkım? Bir de noodle'ını. Tamam.
Biz sushi'yi çok seviyoruz ailece.
Kızım bu ne yüzündeki? Sen onun için mi aldın bunları?
Aç çıkar onu çıkar. Öyle mi?
Sen onun için mi aldın Melisa? Yüzüne yapıştırmak için mi?
Evet, yüzüne yapmak için. Bu neydi kızım? Bu ayna mıydı?
Evet.
Bir baksana aynaya, güzel misin? Bence güzel. Çirkinsin bence.
Hayır.
Gerçekten mi?
<laughs>
Güzelmiş.
Tamam. O zaman ne diyoruz?
Kabul etme. O zaman bay bay yapalım hadi.
Bye bye.
Melisa?
Ama bir bak bak videoya bak bir bak.
Arkadaşlarına.
Bye bye.
Bir abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bay bay. Evet. Ne?
Kanalımızı takip edin.
Yine söyle. Abone olun de. Like koy.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ve yorum yazın. Sizi çok seviyoruz.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Melisa.
Neyse bir araban benim olabilir mi?
Hayır.
Nedenmiş?
Hayır.
Hayır. Ama ben aldım. Olmaz mı? Lütfen bir tane. Bak bak burama şey yapış.